Hey dostum, şu havalimanına bir bak ha. Tam burada Arizona'nın 3 katı.
Geçen Jane teyzem gitmişti ve bana bundan bahsetti. Gerçekten 3 katıymış.
Sadece videoyu alan ben değilim demek ki. <laughs>
Attention passengers, we've now reached our destination.
Az önce ne oldu?
Yani yaklaşık 30 dakikadır falan <laughs> sorgulandık yani.
Kadını ikna etmeye çalıştık. Yani ülkeye girebilmek için birini ikna etmeye çalıştık ya.
Evet abi.
Ya şu yüzü almadılar ya. Bak pis eşkal dediler ve gerçekten doğru ya. Ülkeye alınmıyor adamı.
Samsun'da almayın. Arkadaşlar inanılmaz sıcak bir hava var. Yanlış anlatıyorlar. Arkadaşlar denize gidiyoruz.
Girl, you think you got it bad. Girl, you think you got it bad.
Evet arkadaşlar, su israfı çok önemli bir konu günümüzde. Biz de protesto etmek için buradayız.
Peki burası neresi Eren?
Burası Sahra falan.
Georgia Museum of Fine Arts. İster brother.
Oğlum restoranda dışarıdan yemek mi götürüyor?
Öyle bir şey yapmam ki.
Yaparsın.
Yaparım.
Cu.
Ne cu?
Ne Cu? C S C 5 F E S 4. Evet, sayın seyirciler, çok önemli bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Sim kartımı kırdım. Gerçekten çok mutsuzum.
Ve yanında bir şeyler oluyor.
Haber sunuyoruz birader işte. Allah'ım bütün üçlüklerim girsin.
Girl, you think you got it bad.
Do an act. Show me your moves. <laughs> Okay, bye.
La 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 la. Can Goba.
Cortège en partance vers des latitudes impudiques.
Gürcistan halkını görün arkadaşlar. Saat 10'da dükkanlar kapanıyor. Sonra sıra bu.
McDonald's'a koşuyorlar direkt. Bu ne ya?
Çünkü neden McDonald's kapanmıyor?
<laughs>
Ve Eren'in tişörtünde 31 yazıyor.
Nerede yazıyor lan? Ha şurada.
L'assemblée docile chemine vers son parfum thérémine.
Gitme. Dur. Ne olursun.
Agitation tropicale,
İzlenimlerini alalım.
Very nice.
Very nice. <laughs> That's all yani.
Şuradan buraya.
Oğlum bayağı iyi.
Çok iyi.
agitation tropicale,
Yar sen beni seyret, ben de Tiflis.
spatiale. Équipage à force épousant l'exubérance impériale. Fuir les apparences futiles, les beautés mécaniques. Pardonner la décadence organique.
Say hi.
Say hi. <laughs> Hi.
Yes, to the camera.
And standing very nice.
Sous son écorce impassible,
Wish you luck, work, success work.
Success.
Yes, beautiful wife. And together and 20, 50, 100 years together.
tendresse libertine.
<laughs>
Evet Kaan, şu an Batum'dan bildiriyorum. Hava açık.
Hava açık.
İnsanlar var ve
Tavsiyelere uymadan Eat Healthy kuralını bozaraktan yine McDonald's kuyruklarında bekliyoruz.
açık yer mi var?
Bu sefer Batumi'deyiz bu sefer.
Bu devlet ne yapıyor?
Batumi, oh yeah. Dans edin lan. Çıldır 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 çıldır.
Adamın biri bize bir şey söylüyor. Kaan hemen diyor ki kamarca bu.
Evet arkadaşlar. Hiç odayı çekmemiştim. Evet.
Bakın şu açıyı 850 defa görmüş olabiliriz. Önde Kaan, arkada ben poz vermiş çalışıyorum böyle.
We might be gone. Yeah. No second chance to be wild in this world. Oh, there's a storm in my mind when
Birazcık ıslanmış olabiliriz ama hala kalbimiz
Birazcık ıslandık kesinlikle.
you might be gone.
Yağmurun girmediği tek bir yer vardı. Kaan dediği yerde artık donum da ıslandı. Nice.
Islanmış olabiliriz ama hiçbir sorun yok.
Haydi.
Ben miyim ilk?
Hadi. <laughs> Bir yudumla bakayım.
Ya beni çekme oğlum.
Hadi lan hadi lan.
Tabaka kardeşim orada Kaan abinin mi?
Tatlıyorlar. Ben fazlaca çay içtim. Biraz midem keyifsiz. Ondan sonra yiyeceğim. Kameraya göstermek ister misin?
Yani şu şekilde durması gereken şeyi eğer bu şekilde koyarlarsa bütün reçel akar. Yani bu basit bir fizik kuralı. Yani yer çekimi.
Evet arkadaşlar, burada ilk öğününü çilekli pastayla yapan bir Eren Altun görmektesiniz.
Kahvaltı. Kahvaltı. Şimdi çilek yesem okeydi. Pasta yesem okey değildi. Ben onları birazcık böyle mixledim. Yine diyar diyar Gürcistan evleri gezimizde bir başka Gürcistan evindeyiz. Kanının sesini dinle bak ne diyor.
Step up to the chance, step up to the feeling.
Uçak nasıl kalkar? Ben Eren Uçakoğlu, yüzyıllardır uçuyorum. Böyle kalkar.
Aa, yine geldik.
Yine geldik mekana. Yapayım. Dostum bu Arizona'dakilerin tam 20 katı.